Otizm nedir? Bu bölümümüzde otizmin ne olduğu, belirtileri, sınıflandırması ve tanımlama yöntemlerinden konuşacağız. Otizm, gecikmiş dil ve sosyal becerilerde kendini gösterse de genel olarak fiziksel, duygusal ve bilişsel olarak da ortaya çıkan karmaşık bir nörolojik bozukluktur. Şimdi nedenleri kesin olarak belirlenmemiş olsa da metabolik, genetik, çevresel etkenler gibi etkenlerin bu gelişimsel bozukluğu ortaya çıkardığını söyleyebiliriz. Ancak tüm bunlar sebep olarak gösterilse de hiçbiri tek başına sebep olarak rol oynamaz otizmin ortaya çıkışında. Otizmin belirtileri nedir? Şimdi otizm ilişki kurma, iletişime geçme, iletişim kurma ve düşünce açısından zorluklar içerir. Şimdi oral motor problemler dediğimiz, yani kişinin dilini hareket ettirmesini engellediği için konuşma güçlüğü çekmesine neden olabilir. Öte yandan yakınlık kurma, jest ve mimikleri kullanmada yetersizlik görülebilir. Kelimeleri anlamlı bir şekilde kullanamamada problemler yaşayabilir. Israrcılığa eğilim vardır. Takıntılar ve sıralama gibi konularda ısrarcı olabilirler. Yine el çırpma, sallanma, dönen nesneleri izleme, ekolali gibi stereotip hareketlerde görülebilir. Öte yandan dokunma, ses ve ışık duyarlılığına hassasiyet olabilir. Ya bunlar otizmi tanımlamaya yeterli olmasa da belirtileri diyebileceğimiz konular olarak sınıflandırılabilir. Otizmin sınıflandırılması. Şimdi DSM-4 yaygın gelişimsel bozukluğu 5 ayrı kategoride ele alıyor. Rett sendromu, çocuğun dezentegratif bozukluğu ve atipik otizm olarak 5 ayrı başlıkta ele alınabilir. Şimdi bunlara birazcık daha detaylı bakalım. Otizm ve Asperger'e bakacak olursak bu nedir? Sosyal ilişki ve iletişim kurmada zorluk, takıntılı davranışlar, beden dilini okuyamama, ima ve esprileri anlayamama ve rutinlerine bağlılık olarak kendini gösterir. Çocuğun dezentegratif bozukluğu dediğimiz ise yaşamın ilk 2 yılında normal gelişim gösterirken durumun tersine seyretmeye başlaması ile belirlenen bir bozukluk olarak yer alır. Yine Rett sendromu X kromozomunda görülen bir mutasyon sonucu ortaya çıkar. İlk 18 ay gelişim normal seyrederken sonrasında yavaş yavaş nöbetler geçirir ve otistik belirtiler göstermeye başlar. Yine motor becerilerdeki zayıflık ve gerileme ile devam eder. Atipik otizm dediğimiz ise hafif otizm belirtilerini tanımlamak amacıyla kullanılan bir ifadedir. Yine dil, iletişim, motor ve duysal becerilerdeki gerilik ile kendini gösterir. Evet, otizmin sınıflandırması bu şekildeydi. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.